Olsun söylüyoruz. Sayın Genel Başkan Yardımcım Mustafa Bilici Bey, Sayın Kurucular Kurulu üyemiz Fevzi Donat Bey, ilimizin çok seçkin, saygın basın mensupları, Gelecek Partisi Van İl Başkanlığı olarak bu kahvaltı programımızdan, teşriflerinizden dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Öncelikle afiyet olsun. Bugün sizlerle bir dizi Genel Başkanımızın bana yapacağı program çerçevesindeki programın içeriğini sizlerle paylaşacağız. Ayın 15, 16 ve 17 Ekim tarihlerinde Genel Başkanımız Sayın Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu'nun Van ziyareti programı çerçevesinde sizlerle bugün hem bilgilendirme hem soracağınız sorulara cevap verme, bu konuda sizlerle yüzleşmek ve hasbihal etmek istedik. Birazdan asıl bu çalıştayın en önemli başkanlığını, sorumluluğunu üstlenen Genel Başkan Yardımcımız Mustafa Bilici Bey ve aynı zamanda Kurucular Kurulu üyemiz Sayın Fevzi Donat Bey ve ben de İl Başkanı olarak soracağınız her soruya açık ve net bir şekilde hem cevap vereceğiz hem sizi bilgilendireceğiz. Ve bu Genel Başkanımızın ilimize yapacağı son derece, son derece önemli bu programı tüm ayrıntılarını sizlerle paylaşacağız. Tekrar bu kahvaltımıza, kahvaltı programımıza teşriflerinizden dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Ankara'dan, İstanbul'dan gelen Genel Başkan Yardımcımız ve Kurucular Kurulu üyemize de ayrıca hoş geldin diyoruz. Sözü Kurucular Kurulu üyemize bir selamlama konuşması yapmak üzere takdim ediyoruz. Daha sonra Genel Başkan Yardımcımız Mustafa Bilici Bey programın tüm ayrıntıları ve detaylarını sizlerle paylaşacaktır. Hoş geldiniz.
Sayın Genel Başkan Yardımcım, kıymetli İl Başkanım, Van'ımızın birbirinden kıymetli, değerli basın mensupları, ben de hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle İl Başkanlığımızın bu davetini icabet ettiğiniz için ben de şahsım ve Gelecek Partisi Van İl ailesi adına teşekkür ediyorum. Evet, Van için önemli bir 3 günlük Gelecek Partisi Genel Başkanımız Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu'nun bir programı olacak.
Burada hem il ziyareti olacak, yani ilde ilçe ziyaretleri, STK başkanları, kanaat önderleri, yerel basınla buluşma ve Erciş'ten başlayıp Erciş, Çaldıran, Muradiye, Gürpınar, Gevaş ve İpekyolu, Tuşba ilçelerinde halkla, esnafla buluşacak. Genel Başkanımız Van'ı çok önemsiyor. Gerçekten Van, Gelecek Partisi ailesi adına çok kıymetli ve çok önemli. Bunu kuruluş döneminde Kurucular Kurulu üyesinde Vanlara temsiliyet noktasında verdiği değerden dolayı 5 arkadaşımız biz görev aldık. Sonrasında da gerçekten tüm Türkiye'deki 81 il içinde yapmış olduğu hızlı bir teşkilatlanmayla, çalışmalarıyla ve Türkiye genelinde yarattığı farkındalıkla Abdülhakim Karabıyık Başkanımızın ve ekibinin başarısından dolayı çok takdir ediliyor ve Genel Başkanımız tarafından da yakından takip ediliyor. Ve ilk defa Genel Başkanımız Türkiye'de bir ilde 3 gün kalacak. O ilde Van. Van'a ne kadar önemsediğini ve Van Teşkilatı'nın başarısının takdirinin bir ifadesidir diye düşünüyorum ben. Ve bu 3 günün sonunda da birazdan Genel Başkanımız ve bu çalıştayla ilgili sorumlu Genel Başkanımız daha detaylı açıklama yapacak. Türkiye'de biz Gelecek Partisi olarak Türkiye'deki tüm problemlere çözümleriyle ortaya çalışmalar koyan bir partiyiz. Kurulduğumuz günden beri ülkenin tüm problemlerine tespit edip ve bununla ilgili çözüm önerilerini koyan bir partiyiz ve bununla ilgili de memleketimizin en önemli konulardan bir tanesi olan bizce Kürt meselesiyle ilgili bir çalışma başlatıyoruz. Bunun da ilk merkezi Van olacak. Daha sonra Türkiye genelinde Güneydoğu'da, Akdeniz bölgesinde ve Marmara'da birçok toplantı yapılacak ve bu konuyla ilgili partimizin önümüzdeki dönemde inşallah iktidara geldiğimizdeki çözüm önerilerine ilgili kanaat önderleri bu konuya da